Merhabalar, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu programlarını tanıttığımız podcast serimizde Radyo ve Televizyon Teknolojisi programını konuşacağız. Programda görevli öğretim görevlisi Arda Erdikmen hocamız bizimle beraber, kendisiyle bu programı ve radyo televizyonun geleceğini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba.
Hocam, radyo televizyon teknolojisi programını biraz bize tanıtın. Bu program niye var? Bu program ne işe yarar? Ondan sonra programın biraz içeriğine gireriz. Buyurun lütfen.
Radyo Televizyon Teknolojisi programı 2 yıllık bir meslek yüksekokulu programı. Dolayısıyla burada mesleki eğitim verme gayretindeyiz. Öğrenciler 2 yıl boyunca radyo, televizyon ve hatta bir kısım sinema ile ilgili de olan dersleri görüp öğrenmeye çalışıyorlar.
Zaten televizyon biraz sinemanın değiştirilmiş versiyonu derler.
<laughs> Yani artık daha da iç içe geçti tabii.
Ayıramıyoruz birbirinden.
Evet, hele bu streaming servisleriyle, yasalarla da genişletildiği için Türk yapımlarının desteklenmesi konusunda evet, neredeyse iç içe geçmiş durumdalar.
Peki hocam, programınız nasıl bir program? Siz nasıl bir eğitim veriyorsunuz? Derslikleriniz, atölyeleriniz, laboratuvarlarınız var mı? Kampüsünüz? Biraz bunlardan bahsedin lütfen.
Şimdi ben de burada yeni bir hocayım aslında. Yeni başladım. Dolayısıyla ben buraya geldiğim zaman bu kampüse bayıldım işin doğrusu. Çok güzel bir kampüsümüz var. Hani öğrenciler biraz uzak olduğundan şikayet ediyorlar. Fakat geldikleri zaman çok büyük keyifle üniversite hayatını yaşayabilecekleri bir kampüs olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok üniversite bina içerisinde artık tıkılmış durumda.
Apartman Üniversitesi.
Burada, evet, gerçekten yani apartman üniversitesi olmasa bile çok büyük kampüsler yapıp ama sonuçta bir bina.
<laughs>
Yani içinde 20 bin kişi var ama bir bina. Böyle çok üniversite var. Özellikle vakıf üniversiteleri bu konuda bence çok sıkıntılı. Burası bildiğiniz kocaman, devasa, beni ziyaret eden herkes hani gelip böyle kampüsü öve öve bitiremiyor. Bence hani her şey bir kenara, kampüs için bile gelinip okunabilecek bir <laughs> okul olduğunu düşünüyorum.
Bir de uzaklık hocam nereden geldiğine bağlı değişir. Bana göre yakın.
Evet.
Ben
Ha tabii, yok bazı öğrenci, yani ben şey olarak ben kendi üniversite hayatımda da başarımın sebebini şeye bağlarım. Okulum ve yaşadığım yer birbirine yani çok yakın, mesela yürüme mesafesindeydi. Gerçekten fark ediyor. Dolayısıyla yani özellikle yakınlarda oturan, bu kısımda burası Hadımköy denilen bir yer. Büyükçekmece kampüsü, fakat bayağı Büyükçekmece'nin gölünün kuzeyinde kalıyor.
kuzeyinde hocam. Evet, kuzeyinde kalıyor.
Dolayısıyla TEM'den girdiğiniz gibi hemen 2 dakikada okulda oluyorsunuz. O da aslında bir avantaj ama tabii ki arabası olmak.
Ama şehrin çeşitli lokasyonlarından servis var.
Evet.
Metrobüsten, ondan sonra Marmaray'dan, bazı bölgelerden sırf kampüsün içine hareket eden seferler var.
Evet.
Başka da bir yerde durmuyor mesela.
Evet.
Yol üstünde bir yerden alıp bir yere getiriyor. Kampüsün içine getiriyor.
Şey de var galiba değil mi?
Yurt da var.
Evet, yurtlar da var. Dolayısıyla ben buranın kampüsünü çok seviyorum. Gerçekten bazen diyorlar avcılara taşınacak vesaire. Orayı da çok iyi biliyorum. Bence bu kampüs daha güzel.
Ben de bu kampüsü daha fazla seviyorum hocam.
He.
Evet. Peki hocam, kampüs çok güzel.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Kampüs şahane.
<laughs> Harika bir kampüs gerçekten, evet.
Bölüm. Yani
Ama siz programınızın biraz daha özeline girelim.
evet.
Dersleriniz nedir? Ne anlatıyorsunuz? Derslikleriniz, laboratuvarlarınız?
Burada biz aslında birazcık karma bir program var. O bizim hem güçlü tarafımız hem de biraz zayıf tarafımız oluyor. Bu işe girecek öğrencilerin burada aldıkları eğitim boyunca kendilerine bir branş seçmelerini aslında bekliyoruz. Yani kurguyla ilgilenecek veya işte yapımla ilgilenecek ya da işte kamerayla ilgilenecek. Yani bizim derslerimiz bu şekilde. Yani mesleki, evet, uygulamalı, çeşitli, yani kurgu, senaryo dersi var, kurgu dersi var, haber yazım dersi var.
Çeşitli yani. Çok çeşitli.
Çünkü televizyonculuk olduğu için radyoculuk, bunlar da önemli. Podcast yapma üzerine, evet, çünkü günümüzde sosyal medya konusu da çok ileride. Bunun üzerine de derslerimiz var. Yeni medya dersimiz var. Sosyal medya üzerinde içerik üretmeyi de gösteriyoruz. Ama tabii işte dezavantajımız da şu, çok derinlemesine yapamıyoruz çünkü eğitim süresi kısa. Yani 2 yıl yeterli bir süre değil. Biz bu süre içerisinde tüm derslerde, yani kamera, senaryo, bunların tamamı uygulamalı dersler bu arada. Hepsinde projelerle yürütüyoruz. Bunların hepsinde projeyle ilerliyoruz. Işık dersimiz var, şimdi aklıma geldi. Bunların elimizdeki malzemeler genişletmeye çalışıyoruz sürekli olarak. Yeni stüdyoların oluşturma süreci var. Bunlar önümüzdeki yıllarda hazır olacaktır. Şu anda var olan uygulama alanlarımız var. Kapalı alanlara girmemiz geçen yıllarda zorlaştığı için kapalı stüdyolarda ders yapmaktan kaçınarak derslerimizi kampüsün açık alanlarına taşıdık. Kamera derslerini olabildiğince bahçede gerçekleştirmeye çalıştım. Bu da bir avantaj çünkü biliyorsunuz televizyon programı yapmak, haber programı yapmak ya da evet, sinema bile, hani kısa film, bizim film yapım dersimiz var.
Dışarıda özellikle yayın oluyor hocam.
Orada da film yapıyor öğrenciler. Ben onları mesela özellikle gün ışığında çekime yöneltmek amacıyla dış mekanlarda çekime, hem de aynı zamanda pandemiden dolayı da bunu hani kapalı mekanlara sokmamak için öğrencileri oralara yönlendirdim. Programımız bunların hepsini destekleyecek kadar esnek.
Bu arada siz birkaç tane laboratuvarın yapım aşamasında olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Hemen ben bir ek yapayım oraya. Bizim burada D blok denen binamızda sanal ve artırılmış gerçeklik laboratuvarı şu an kuruluyor. Eğitim öğretime yetişecek.
Ya.
Orada kurgu laboratuvarı olacak. Perde, yeşil perde olacak. Yani çok fonksiyonlu harika bir laboratuvar yetiştirilmek üzere.
Hı hı.
Bu radyo televizyon teknolojisi de tabii yine bundan faydalanacaktır.
Evet. Çok güzel.
Öğrenciler geldiğinde muhtemelen laboratuvar hazır halde olacak.
İnşallah.
Peki hocam, Sizin programda stajlar var. Bu stajları nasıl yapıyorsunuz?
Var.
Sektörde yapıyorsunuz. Tabii sektörle ilişkiniz nasıl?
Tabii.
Şimdi biz İstanbul'dayız. İstanbul'da bir dizi sektörü var. Sinema yine İstanbul'da.
Tabii.
İstanbul ülkenin en önemli şehri. Dolayısıyla medya ile ilgili ulusal televizyonlar dediğimiz bütün hepsi de burada yine İstanbul'da. Yani sektör çok çeşitli burada. Bizim nasıl bir ilişkimiz var onlarla hocam? Sektörden hocalar geldiğini biliyorum örneğin.
Burada sürekli sektörden hocalar geliyor. Birçok hocamız var. Sadece onunla da bağlantılı kalmıyoruz. Tabii ki bizim geçmiş mezunlarımız da sektörün içerisinde ve bunlar sıkça buraya gelip öğrencilerle temas ediyorlar. Ve bize sürekli olarak bize stajyer öğrenci gönderin, işte biz de eğitime katkıda bulunalım diye yardımcı olmak istiyorlar. Ve burada sadece şey de değil, bizim programın kapsamı biraz geniş olduğu için mahalledeki fotoğrafçıdan hani en büyük yayın kuruluşuna kadar tamamından ihtiyaç oluyor. Ve bunların hepsine katkıda bulunacak öğrenciler yetişiyor. Bu seneki stajlar çok çeşitli. Öğrenciler her alanda, medya üretiminin her alanında görev alıyorlar. Belediyelere giden, belediyenin tanıtım kısımlarına giden öğrenciler de var. CNN'dir, Tek Kanal D'dir, TV8 gibi önde gelen televizyon kanallarında, TRT'de detaylı stajlar yapan ve tabii ki bizim hocalarımızdan bazıları da, misafir hocalarımızdan bazıları buralarda görev alıyorlar.
Bizden CNN Türk'ten Göksu Öngören Hoca bizimle beraber.
Evet.
O da ders veriyor.
Evet, evet.
Aynı zamanda direkt sektörde. Bütün Türkiye <laughs> her gün kendisini izliyor <laughs> haber kuşağında.
Tabii. Tabii. <laughs> Yani <laughs> mesela şöyle söyleyeyim. Göksu benim öğrencim aslında.
Öyle mi?
Evet, o mezun olduktan sonra tabii ki kendi çabasıyla çok güzel yerlere geldi. Yani bu şeylerden çıkanlar, normalde biz aslında kamera önü öğrenci yetiştirmiyoruz. Yani bizim amacımız bazen öyle oluyor. Niye geldiniz diyoruz. İşte içinde radyo, televizyon falan geçtiği için oyuncu olmak istiyorum diyen öğrenciler oluyor. Bizde öyle bir ders yok. Bizde diksiyon dersi yok, bizde herhangi bir sahne dersi yok. Bunlar oyunculuk bölümlerinde olurlar. Fakat ona rağmen kendini o kısım, çünkü siz televizyona gidip gelmeye başladıkça stajyer olarak hani yönetim reji odasında bile bulunsanız belki ilgi duyduğunuz alanı orada belirleyip, çünkü diğer her alanını tanıdığınız için o üretimin kendinizi başka bir yere oryante edebiliyorsunuz. Sonuçta medya sektörü belli bir şekilde ilerliyor. Onun içerisinde ya o eğitimi aldığınız için, nasıl ilerlediğini gördüğünüz için kendinizi herhangi bir yere konumlandırmanız kolay oluyor. Ama ben tabii ki bunu tavsiye etmiyorum. Yani spiker olmak için bu bölüme gelmeyin. Hani evet.
Öyle mi? <laughs>
Çünkü şey olur, hani çok çaba göstermeniz gerekir. Ona daha uygun bölümler var. Ama derseniz ki ben televizyonculuk veya hatta sinema üretiminin bir parçası olmak istiyorum. Sadece bu da değil tabii, reklamdır. Yani o kadar geniş ki alan, hani biliyorsunuz listelemek imkansız şu anda. O kadar geniş. Yani bilmiyorum, yüzlerce branşa Buradan öğrenci yetiştiriliyor aslına bakarsanız ve her birinin bir bu alanda iş bulma imkanı oluyor. Öyle bir tanıtım hizmetlerinde çok faydalı oluyorlar. Dediğim gibi reklam alanında çoğu zaman çok alakasız fabrikaların tanıtım bölümleri oluyor, halkla ilişkiler bölümleri oluyor onların. Çünkü onlar da kendi ürünlerini tanıtmak istiyorlar. Oralara biz öğrenciler gönderiyoruz. Gerçekten şeyde de çok var. İnternet ortamında, sosyal medya, bu aralar ajanslar var. Sadece sosyal medya üzerinde çalışanlar. Onlara da öğrencilerimiz gidiyor.
Yani öğrenciler iş bulmada pek bir sorun yaşamıyor anladığım kadarıyla.
Çok çok, evet. Yani
Kendini iyi yetiştirdiyse işi hazır.
kesinlikle, kesinlikle ve staj aşamasını da doğru, eğer ki iyi güzel bir yerde yaparsa çoğu kişinin staj yaptığı yerde kaldığına da şahit oldum. Bu böyle bir garanti verilemez elbette ama genellikle biraz kendini göstermekle alakalı olduğu için bizim iş.
Evet.
Buradan da belli bir oryantasyonla çıkıyor öğrenciler ve ne yapacaklarını iyi kötü biliyorlar ve gittikleri yerde de çok hızlı şekilde öğrendikleri için yapmaları gerekeni kısa zamanda adapte oluyorlar ve çok kısa sürede kendi yerlerini buluyorlar sektör içerisinde.
Peki hocam, gelecekte radyo televizyon teknolojisi programı mesela bu sektörle ilgili ne tür bir değişim, gelişim geçirebilir? Yani siz az önce söylediniz, platformlar geldi ve sinema ve televizyon birbirinin içine kaynaştırdı.
Ya o tam doğru bir tanım değil tabii, kaynaştırma değil ama şöyle diyebiliriz. Artık sinema salonları zaten son 10-15 yıl içerisinde özellikle Batı'da kapanma eğiliminde. Yani sinema sektörü bayağı %35'e kadar, yani %65 küçülmüş durumda. Bir tek Çin'de büyüdü %80. Diğer ülkelerde sinemaya giden insan sayısı bundan 10 sene öncesine göre %35 seviyesinde, yani çok düşük. Dolayısıyla evet, yani bir kere Asya izleyicisi ortaya çıktığı için görürsünüz filmlerde genellikle Çinliler, Asyalılar başrollerde oynamaya başladılar.
Dönüşüyor o zaman, başka bir şeye dönüşüyor.
Amerikan filmlerinde bile. Dolayısıyla sinema hala çok büyük bir sektör.
Ama hala film üretimi son hızla devam ediyor. O kadar küçüldü dediniz.
Evet. Evet tabii küçüldü ama ya para hala var ve işte ne yapıyor?
Yani
Çinli şirketler falan şu ara birazcık daha fazla bu alana yatırım yapıyorlar. Çünkü onlarda biliyorsun milyarlarca insan var. %80 büyüme demek. <laughs> Şimdiye kadar olan izleyici sayısının çok daha fazlası belki toplanmış orada. Ama Batı'da bu bahsettiğim küçülme var. Çünkü Batı şu anda bir kere işte streaming, yani akış platformlarına kayma şeyinde, özellikle çok kaliteli televizyonların üretimiyle eski sinema salonundaki, yani sinemanın tercih edilme sebebi yüksek çözünürlüklü, kaliteli görüntü ve sizi tamamen izole eden bir şeyken, bir ortam sunarken, şimdi bunu çok yakın bir deneyimi evinizde yapabiliyorsunuz eğer ki
ortam sunarken. Bir de pandemi de bir arada bulunmayı da
pandemi zaten çok korkunç vurdu. Müthiş daraldı. Ama bakacağız şimdi önümüzdeki yıllarda ne olur bilmiyorum. Pandemi bir şey etkisi de yapabilir. Hani dipten vurup Yukarı çıkma çünkü hepimiz kapalı kalmaktan biraz sıkıldık.
Evet.
Bakıyorum ben sahiller dolmuş. Mesela bu sene hiç beklemiyordum. Sinemada da belki olur diye umut ediyoruz. Fakat dediğim gibi sonuçta baktığınız zaman bir internete yo çalışıyor hepsi.
Ama buradan mezunlar sinema sektöründe çalışmayacak yani hepsi.
Tabii ki öyle bir şey hiçbir zaman mümkün değil. Çünkü sinema sektörü küçük bir alan Türkiye'de.
Evet.
Hani çok çok yüksek sayıda film yapmıyoruz. Televizyon dizilerinde daha çok istihdam ediliyor öğrenciler eğer ki film yapım alanında geliştirirlerse. Türkiye'nin de aslında köklü bir sinema tarihi var. İşte film yapım tarihi var. Şey değil. Her sene birkaç öğrencimiz sinema sektöründe olur. Ama dediğim gibi bu sayı birkaç öğrenciyle sınırlı.
Peki programın geleceği açısından sektörünü siz nasıl görüyorsunuz? Yani
Yani bir öncelikle şöyle bir şey var. Tabii ki bu radyo televizyon programcılığı bölümleri çok fazla aslında. Her yerde var. Vakıf üniversitelerinde de var 2 yıllık. Ve aynı şekilde radyo, televizyon, sinema, fakülte 4 yıllık bölümleri de çok fazla. Yani tam şu anda sayısını bilmiyorum ama bundan 10 sene önce 19 tane falandı. Şu anda açıldı kapandı bilemiyorum. Hani ama 20'ye yakın diyelim. Ve biz de öğrenciler daha fazla öğrenmek istiyorlar ve şöyle bir şey var. Kolay bir şeyle, geçiş imkanıyla 4 yıllığa devam ediyor birçoğu kendi bölümlerinde ve hani sene kaybı olmadan 4 yılda mezun oluyorlar.
öyle bir avantajları var.
Evet, öyle bir avantajları var. Dolayısıyla bizde 4 yıla tamamlayan çok olur. 2 yıllıkların tamamı için geçen, yani sadece bizim okulu kastetmiyorum. Bu RTS ve RT, bu radyo televizyon programcılığı ve teknolojisi bölümlerinin 2 yıllıkların 4 yıllık devamı olduğu için böyle bir basamak her zaman deneniyor. Bazı öğrenciler direkt olarak sektöre atılıyorlar ve diyorlar ki tamam ben yerimi buldum artık burada devam edeceğim diyorlar. Sektör nereye evrilecek? Ya şu anda onu kimse bilemez herhalde. Gerçekten interaktif anlatı, video oyunlar bunlar çok aşırı büyüyorlar. Hızla büyüyorlar ve
Çocuklar gelecekte işsiz kalır mı hocam? Şimdi oraya gireyim ben.
özlü o değil mi?
<laughs> Evet.
Ya ben inanmıyorum ona. Yani şu aşamadakiler işsiz kalmazlar. Gerçekten ama şundan bahsediyorum. Ben radyo, televizyon, sinema, sinemayı da katalım alanına. Çünkü bizim burada verdiğimiz dersler, senaryo, kamera, kurgu, bunların hepsi hem televizyonculukta, çünkü şöyle çok fazla kamera dersimiz, çok fazla kurgu dersimiz var. Bazı kurgu derslerinde hızlı haber, televizyon kurgusu anlatıyoruz habercilik üzerine. Bazı ileri kurgu derslerimizde artık anlatı kurgusu, biz yani bir sinema filmi nasıl kurgulanır, içeriği nasıl kurgularız. Bazı derslerimizde de efekt, yani çok yönlü bir eğitim var. O konuda öğrenciler hem sinemaya hem televizyona gidebiliyorlar ve dolayısıyla eğer ki tabii ki öğrenmek isteyen öğrencilerden bahsediyorum. Bu alana ilgisi olan, yani ben hiç zannetmiyorum ki işsiz kalsınlar. Hani öyle bir ihtimal yok. Bu teknolojileri herkes kullanıyor şu anda. Her alanda kullanılıyor. Şu anda resmen bir video çağı.
Evet, görselin egemenliği söz konusu.
Evet, görsel, evet. Kesinlikle ve bunu bence burada iyi bir başlangıç yapabilirler. Onu düşünüyorum. Ve Tamamlamak isterlerse de 4 yıllık okullara giderek bunları fakülteye dönüştürerek, benim tavsiyem genellikle o yönde oluyor tamamlamaları açısından.
İyi bir kariyerin basamaklarını tırmanabilirler.
Tabii yani burada aldığı eğitim de iyi bir başlangıç verir. Yani şöyle bir şey var. Burada 2 yıllık eğitim alıp direkt olarak sektöre gidip de orada yerini bulup bir daha hani tamam ben buradan gelişebilirim diyenler de çok oluyor.
Peki hocam, önümüzde tercih dönemi, şimdi öğrenciler bu programı seçeceklerdir, düşüneceklerdir. Buradan onlara neler söylemek istersiniz?
Şimdi bir öncelikle zor olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar 2 yıllık üniversite programları daha kolay erişilen programlar gibi görünse de biz her zaman kontenjanımızı dolduruyoruz. Yani evet, hiç boş kalmıyor.
Evet, puanınız da yüksek.
O yüzden bir kere ben şunu söyleyebilirim. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa ismi diğerlerinden ayrılıyor. Yani benim gözlemlediğim şey şu, genellikle dışarıdan biz bir misafir bile davet ettiğimiz zaman bir şirketten, bir firmadan.
Özellikle bu yıl çok etkinlik yaptınız bu anlamda.
Evet. Çünkü daha okulun ismini zikrettiğimizde tamam ne zaman gelelim, öğrencilerimizle tanışalım bir prestiji olduğunu düşünüyorum. Yani diğer üniversitelere kıyasla ben bu okulun daha avantajlı olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Evet.
Bu okulun öğrencisi, bu okulun mezunu olmalı. Eğitim konusunda da bu kültürel birikim öğrencilere yansıyor bence. Dolayısıyla birçok radyo televizyon programı arasında tercih etmek gerekirse bence en üstlere yazılması gereken bir program olduğunu düşünüyorum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Radyo Televizyon Teknolojisi Programcılığı.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak burayı tercih edecek öğrenciler, arkadaşlara hoş geldiniz diyorum <laughs> şimdiden. Başka bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ve çok eğleneceğiz hep beraber. Çok eğlenceli bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Biz hem öğrencilerle arkadaş gibiyiz, hem öğrenciler burada çok rahatlar ve sonuçta kreatif bir iş, yaratıcı bir iş.
Ben görüyorum hocam, bazen kampüste denk geliyorum. Çok eğleniyorsunuz gerçekten.
Evet.
Öğrenciler de keyif alıyor bu işten.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu programlarını anlattığımız podcast serimizde Radyo ve Televizyon Teknolojisi programını konuştuk. Programda görevli öğretim görevlisi Arda Erdikmen bize programı güzel bir şekilde anlattı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.